Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanala abone değilseniz abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bildirim zilini de aktif hale getirirseniz attığım videolardan anında haberiniz olur arkadaşlar. Bugün böyle mavi deseninde, mavi gri renginde bakar mısınız? Tonu nasıl değişiyor hareketlerimden dolayı, kamera yansımasından, algılamasından dolayı. 3 zincirle tığladım arkadaşlar. Çok zarif, çok kolay. Herkesin yapabileceği bir incili tığ oyası göstereceğim. İpim numarası yok maalesef. Kaplan marka mavi gri renginde. Bununla tığlamıştım. Hala bu ipimi bulamadığım için hiçbir model yapamıyorum bu yazmama. Sadece model gösteriyorum bu şekilde. Bakalım inşallah bulabilirsem bu yazmam tamamlanacak. Şöyle incilerim var arkadaşlar. Hızlı anlatıyorum ama 3 milim boyutunda şeffaf böyle beyaz renginde. Üstünü de bununla yapacağız arkadaşlar. Şöyle 3 zincirin bir tığlamamın altından girdim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptığımı söktüm. Bismillah diyelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincirimi yaptım. Diğer tığ battıma kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde bir tığ battı atlayıp ikinci tığ battıya 10 zincir ya da sık gevşek olmanız sizin elinize sıklığına bağlı arkadaşlar. 7, 8, 9. Elim de acıyor. Biraz böyle sıkamıyorum tığımı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir süre böyle olacak arkadaşlar. Bu zincirlerle alt sırası bu şekilde modelimizi. Birazcık ilerletelim. Daha önce yapmadım. Çünkü modeli sizinle beraber kuralım istedim. İlk başını görmek istiyorsunuz genelde. 10 tane ya da 8 tane sizin tığlamanıza göre tığ battı yapıp üstünü böyle zincirlerle gidebilirsiniz. Şimdi hemen üstüne geçeceğiz arkadaşlar. 6, 7, 8, 9, 10. Bu kadar yeter. 1, 2, 3, 4, 5. Şu an model kurulacak kadar oldu arkadaşlar. İsterseniz sonra üstünü yaptığımızda altından biraz daha devam edebiliriz. İpimde biraz böldüm. İnce geçirdim. Birazcık şuraya boş bobine sardım. Hemen onun da bu boncuk gibi, yani biraz daha büyük olduğu için hemen kolayca ipe geçirilebiliyor arkadaşlar. Ya da ipe dizili olanlar da var. Benimki dizili değildi, paketteydi. Direkt hemen ipinize sıyırabilirsiniz. Şurada tam ortasından sabitliyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane zincirimi buradan bu incimin içinden geçiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. İncim 10 tane zincirin içinde kalacak arkadaşlar. Sonra buraya sabitliyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar bir tane daha inci getirdim. İpimi çıkardım tığımdan. İncimden geçirdim. Bu şekilde. Tekrar zincirimin ortasından sabitliyorum. Ya çok zarif, çok hoş arkadaşlar. Herkesin de yapabileceği bir model. Zincir çekip çekmesini bilen herkesin yapabileceği bir model. Biraz bu şekilde şimdi başlangıcı sizin belki hoşunuza gider gitmez, basit gelebilir. Ama basit oyalar daha güzel, daha şık görünüyor. Çok tamam, emek verenlere saygımız sonsuz ama çok böyle yani yorucu şeylerle uğraşmayın arkadaşlar. <laughs> Ben şahsen uğraşmıyorum çok böyleyken, yani bir motifi yarım saatte yapıp, yani bilmiyorum, bana böyle çok şey geliyor. Uğraşamıyorum açıkçası yani. Böyle basit şeylerle daha güzel olacağını düşünüyorum. Daha şık olacağını düşünüyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tabii zevk meselesi.
Bu inciler biraz hassas arkadaşlar. Ütüde iki ayarında nemli bir bezle üstünden ütülerseniz erime, yanma ve de bozulma, üstünün şeffaflığını kaybetme olmaz. Ama direkt ütüye basarsanız tabii ki de bozulabilir. Ondan öncesinde söylemek istedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimizi yapıyoruz. Buradan bu şekilde aldık ve tığımıza kapattık. Şöyle gösterelim. Tabii çok az oldu. Ütü de yok. Ama şu şekilde düzeltirseniz ütülenince de çok çok güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Öyle çok zarif. <coughs> Çok şık. Bu sayıları siz azaltıp ya da fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar. Eğer şöyle daha hoş, daha böyle sallantılı olmasını isterseniz, daha güzel durmasını isterseniz böyle ne bileyim siz kendinizin ayarına göre böyle zincirleri çoğaltıp ya da azaltabilirsiniz. Bu şekilde sabitlenmiyor zincirler. Şöyle dörtgen gibi görünüyor. Daha güzel oluyor. Şöyle ütülenince sabit de kalabilir aslında. Sabitlenmedi. Sadece böyle içinden geçirip zincirin ortasında duruyor. Biraz bu şekilde böyle devam ettirilse aslında modelin de tam anlamıyla böyle güzelliği ortaya çıkacak. Vaktimiz varken her video mesela 8 dakikayı geçmesi gerekiyor ya arkadaşlar. Şu anda daha 8 dakika anca oldu. Tabi buraya kadar izleyen arkadaşlardan beğeni yaparlarsa da seviniriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde. Belki daha fazla, daha az zincir yapmak sizin elinizde. 6, 7, 8, 9, 10. İp, markasını söyledim mi? Reyyan ipi arkadaşlar. Yazmamın markası. İncilerim 3 milim boyutunda. İpimin numarasını bilmiyorum. Kaplan marka sadece. Mavi gri renk diye geçiyor Reyyan'da yazmam. Şu an ekranda siz hangi renk görüyorsunuz bilmiyorum. Çok mavi görünüyor. Biraz daha ilerlettim.
Bence herkesin kullanabileceği bir model arkadaşlar. Yani basit dememden kasıt bu yani. Tabii ki de her emek verilen model güzel. Zor da olsa basit de olsa. 7, 8, 9, 10. Şu şöyle yapıyoruz. İncimizi getirdik. Tığımızı ipimizden çıkardık. İncimin ipteki olan tarafından böyle içinden tığımı geçiriyorum. Burada böyle içinde oynuyor arkadaşlar. Sabit kalmıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde arkadaşlar modelim. Eğer beğendiyseniz yaparsanız sevinirim. Böyle hafif model, incili, zincirli, herkesin yapabileceği bir model. Başka güzel bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.